Ben sizin anlattıklarınızdan ne anlıyorum biliyor musunuz? Mutfakta aslında reformu kadınlar yapıyor.
Evet.
Yani bir kadın değişirse ailenin sağlığı değişiyor. Bir kadının yeme alışkanlığı değişirse, o yüzden ne olur sevgili kadınlar, ekran başında bizi izleyen hemcinslerim, size kendime de sesleniyorum. Benim de çocuğum var ve gerçekten benim yeme alışkanlığım benim evladımı da etkiliyor. O yüzden ne olur ilk önce siz başlayın. Bu reformu siz yapın. Çünkü bu hastalık o kadar sinsi ki. Şeker hastalığı diye yani önemsemediğimiz ya da bana bir şey olmaz dediğimiz o hastalık sizi kalp hastası yapıyor, tansiyon hastası yapıyor, böbrek hastası yapıyor, felç hastası yapıyor. Yani daha yüzlerce hastalık sıralanabilir ve ne olur önemseyin, olur mu? Şeker hastalığı mühim bir hastalık. Ee, bir şey daha dedi hocam, bu beni çok etkiledi. Yani bu lafınız beni o kadar etkiledi ki şeker bir bağımlılıktır. İnsanın bağımlılığından kurtulması olanaksız değil ama zor.
Evet.
Nasıl kurtulacağız biz bu bağımlılıktan?
Ne kadar uzak durursak o kadar çabuk kurtuluruz.
A, hocam ama demesi kolay.
Şimdi orada
Nasıl uzak duracağız? Yani canım istiyor mesela, canım çikolata yemek istiyor. E, canım börek yemek istiyor. Alışkanlığım da var.
biraz önce söylediğim gibi az yiyelim. Yani çok mu seviyorsunuz? Yarısını yiyin.
Hı hı.
Yani gözünüz e, do, dil tadını e, doyursun sizi. Eğer gözünüz açsa on tane de yeseniz gözünüz doymaz. Do- bir de örneğin çikolata. Çikolatanın rengi açıldıkça şeker oynatma kapasitesi artar. Onun için bitter çikolata, yani koyu çikolataları tercih edelim.
Koyu çikolata.
Hatta şurada bakın içerisinde fındıklar vesaire görünüyor mu bilmiyorum. Var.
Tabii tabii hocam gözüküyor.
Ve bu, size bir şey söyleyeceğim. Bunun, tabii tam ölçmedim ama şeker oynatma potansiyeli buna göre daha azdır. Çünkü
Aa bir dakika. Bir dakika. Şunu şimdi ben size soruyorum. İkisini yan yana koyduğumuzda bana deseniz ki hangisi daha çok şeker yükseltir? Ben çikolatayı gösteririm. Ama ekmek mi diyorsunuz?
bitter çikolata içerisinde de dikkat ederseniz şey var.
Kuru yemiş varsa.
Kuru yemiş var. Dolayısıyla bunun emilimi daha yavaş olur. Onu nedenle bu ekmekten daha az şeker oynatır. Bu daha yararlı anlamında söylemiyorum. Ee, dolayısıyla burada da şöyle bir şey söyleyeyim. Taktik. Kırıp dilimimizin üstüne koyalım bir parça. O oradan emilip direkt beyne gittiği zaman beyinde serotonini yükselteceğinden dolayı o kırıp yiyeceğimiz bir veya iki parça bizi şu bir çikolata kadar mutlu eder. Çünkü neden? Bu biz yediğimiz zaman mideye gidip mideden emilip beyne o sinyalin gitmesi ortalama yarım saat sürer.
Hı hı.
E, dolayısıyla yarım saat süresince biz bunu, bunu, bunu hepsini götürebiliriz. Fakat ağızdan direkt emilip gidip beyni e, uyardığı zaman yüksek dağlardan engin denizlere akan o ırmak suları, e, kaynak suları var ya, onun gibi bizi serinletir. Dolayısıyla o tür bir şeyimiz yoksa göz açlığımız işte serotonini yükselterek o mutluluğumuzu arttırıp tatmin olmuş oluruz.
Evet.
Daha az bir miktarla.
Şimdi sevgili seyircilerimiz, kıymetli büyüklerim, özellikle şeker hastası olan e, bütün bizi izleyenler arasında bulunan bütün seyircilerimize sesleniyorum. Arkadaşlarım bakın yönetmenim telefon numarasını verdi. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç şurada, üç yüz otuz üç görüyorsunuz burada. Arayın bu numarayı. Doktor ayağınıza geldi. Profesör Doktor Adnan Gökçel'e ne sormak istiyorsanız lütfen sorun. Ben bir şey daha soracağım size. Bu aralıklı açlıklar var. Mesela yabancılara bakıyoruz, mesela bir kahveyle bir günü kapatıyorlar ve işte akşam hafif bir şeyler yiyorlar ve günü kapatıyorlar. Biz sabah, öğle, akşam, öğün arası, hani bir de herkes e, farklı beslenme önerileri veriyor ya. Profesör Doktor Adnan Gökçel'in önerisi ne?
Şimdi ona geçmeden önce bir şey göstereceğim. Kameralar gö- e, tam gösteremiyorum. Zoom edelim. Bakın burada eridi gitti. Hiçbir şey yok.
O bildiğimiz beyaz şeker görüyor musunuz? Bir çırpıda kana nasıl karıştı, nasıl eridi?
Görünüyor değil mi? Hepsi, hepsi gitti. Bu ne demektir? Kana karıştı. Şurada bakalım. Hala görünüyor mu?
Tam tutarsanız hocam. Evet. Bakar mısınız? Bakın. Bakın konuştuk. Şeker attık ama hala duruyor, erimemiş. Yani az önce anlattığımız gıdaların kana karışma oranından bahsediyoruz. Yani bu niye kana geç karışması gerektiği sorusunu sormam gerektiğini düşündürüyor bana.
İşte hala,
Niye kana geç, kana geç karışmalı hocam?
çünkü öbürü daha çabuk çözülüyor. Bu geç olduğu için, bu yavaş yavaş kana karıştığından dolayı e, ne oluyor? E, pankreasta bunu şey yapmış oluyor. E, salgıladığı insülin salgısıyla kullandırıyor hücrelere. Yavaş yavaş hücrelere gittiği için onların kullanım kapasitesinde artma e, üstüne çıkmayacağı için hiçbir problem olmuyor.
Olmuyor. Peki. Ee, sizin önerinizi, önerinizi çok merak ediyorum ve çok önemsiyorum.
Ben şöyle söyleyeyim.
Üç ana öğün, iki ara öğün mü? Ee, açlık mı? Yani hani sabah kahvaltısında erteleyip saat on iki bir gibi bir şey yiyip akşam altı yedi gibi bir şey yiyip bitirelim mi? Yoksa ne yapalım? Nasıl beslenelim?
Şimdi ben şahsi olarak kendi fikrimi söyleyeceğim burada, hani bilimsel falan e, tarafından daha ziyade. Ben insülin veyahut da insülin salgılatıcı ilaç kullanan hastalar dışındaki hastaların üç ana üç ara öğün almak zorunda olduklarını düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz. Hı.
Eğer insülin kullanıyorsa veya dışarıdan insülin, insülin salgılatıcı ilaç kullanıyorsa hipoglisemi riski olacağı için o şekilde düzenli yaşamaları gerekiyor.
Hı hı.
Ama diğer taraftan normal kişinin de bu dediğim ilaçları kullanmayan şeker hastasının da üç ana üç ara öğün almak zorunda olduğunu düşünmüyorum. Ben kendim şeker hastasıyım. Onun için şekerde ne yediğinizde ne olacağını, hangi ilacın ne yapacağını kendi üstümde <laughs> deneyerek, bizzat deneyerek bilen, yaşayan bir insanım.
Hı hı.
Ve ben sekiz yıldır günde iki öğün besleniyorum. Ondan sonra işi çözdüm. sekiz yıldır niye böyle bir? Ben daha önceden üç ana üç aralar yapıp insülinler kullanıyordum. Şimdi ee, size yorumlar gelmiş, hani hocamız kendisi de kilolu falan diye. Benim yüz yuvarlak. Biraz da yörüklük olduğu için göz çekik. Ondan dolayı kafa öyle görünüyor. Ama gövdeye bir indirebilirsek gövdede bir şey kalmadı.
Hocam gelin buraya. Ha, hocamı üzdünüz vallahi ya.
Şöyle.
Hocam gerçekten.
Yani gövdede falan bir şeyimiz yok.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ya gerçekten televizyon ekranı, yani bu ekran insanı biraz olduğundan da daha da kilolu gösteriyor. Şimdi birkaç seyircimiz yazmış, e, hocamız niye peki öyle toplu diye. E, ya.
Hocanın yüz yuvarlak. <laughs>
<laughs> Hocamızın yüzü yuvarlak ama gerçekten bedeni çok çek.
Bir de e, benim gözler küçüktür. Onun için nereye baktığım belli olmaz.
Öyle mi?
Tabii.
Bakın bilmem hocam, bir bakın gör. <laughs>
<laughs>
Yok, hiç fark etmedim valla.
Göz içi de yani.
Şimdi çok enteresan, hani derler ya, e, bana hekim değil de bana damdan düşen birini getirin. Benim acımı ancak o anlar diye. Bakın karşınızda hem bu işin uzmanı hem de çok affedersiniz tabir yerindeydi, özür dileyerek söylüyorum, damdan düşmüş biri. Kendisi de şeker hastası ve e, nasıl beslenilmesi gerektiğini anlatıyor. Kalem mi kağıt mı alacaksınız, not mu alacaksınız, telefonunuza mı kaydedeceksiniz? Ne olur çok iyi dinleyin. Şeker hastaları nasıl beslenmeli? Sabah öğününde ne yemeli, akşam öğününde ne yemeli?
Şimdi bu işi ömür boyu sürdürmek istiyor isek, tamam mı? Liste işiyle bu iş yürümez. Ha, liste işi nasıl yürür? Kişilik yapısı analitik kişi olan kişilerde. Yani analitik e, kişilik yapısı olan kişi her şeyi sorgular. Yani o der ki ben sabah işte şurada şunu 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 bana bir liste ver. Gramıyla da ister.
Hı hı.
O kişiler değil ama normal bir insan ömür boyu işte örnek veriyorum bir, bir dilim şu kadar ekmek, kibrit kutusu kadar peynir, şu kadar şu şu, bununla hayatı ömür boyu sürdüremez. Bunu bir süre için dikkat eder, sonra bırakır. Onun için gel gitler olur durur.
Bir de sıkıcı da oluyor zaten hocam.
Ha yani uygulayamaz zaten.
Bir yere bağımlılık.
Burada püf nokta, hani tatilden önce söylediğimiz gibi Tabak metoduna hangi öğün olursa olsun uyun, işi çözersiniz.
Şöyle, belki izlemeyenler için söylüyorum. Sevgili seyircilerimiz, sabah kahvaltısında şimdi kıymetli hocam bize bir tabak metodu yapacak. Keşke aslında bir kağıt olsa da onun üzerine çizsek. Şimdi böyle bir tabak düşünün. Tamam mı? Bu tabağı aldınız.
Siz öyle tutun efendim. Hı. Bunu e, şöyle söyleyeyim yalnız, bunu böyle yaptık diye her yediğinizi tabağa doldurup da millete rezil olmayın. <laughs> Gözünüzün önünde olsun bu tabak. Bu gözünüzün önündeki tabağın yarısı sebze yemeği salata olsun.
Yani şöyle bakın.
İşte koyduk. Şimdi böl deme bize Nur Hanım lütfen.
Heh, yok hocam, tamam.
Tamam.
Şöyle.
Bu hangi öğünde olursa, örneğin sabah bunu nasıl sağlayabilirsiniz? İşte domates, salatalık, maydanoz vesaire. Ne seviyorsanız. Dörtte biri, geri kalan yarıyı ikiye bölüyoruz. Protein, yani et, tavuk, balık, peynir, yumurta. Protein değil ama zeytin gibi. E sabah ne, ne olabilir bu? Yumurta olabilir, peynir olabilir, ne bileyim sucuk olabilir gibi. Zeytini de koyun. Dörtte biri de karbonhidrat. İşte tam buğday ekmek dedik. Bu tam buğday ekmek, burası protein, burası e, ka, e, sebze yemeği veya salata, hangi öğün olursa olsun bunu her öğünde uygulayın. Uygulamadığınız öğünde şekeriniz yükselir. Yani yirmi tane öğünde uyguladım, bir öğünde uygulamayın, o şeker yükselir yukarıya.
Yani aslında siz bize diyorsunuz ki ben size makarna pilav yemeyin demiyorum. Mantı yemeyin demiyorum. Onlar hayatın akışında olması gereken lezzetler.
Evet.
Burada mantını yiyorsan burada mantının iki katı salatanı yemek zorundasın.
Evet.
Burada makarnanı yiyorsan makarnanın iki katı salatanı yemek zorundasın.
Evet. Örneğin kıymalı makarna yiyorsunuz veya peynirli makarna. İşte şurası makarna ve peynir veya kıyma bölümü, onun kadar da demek ki salat olacak. Mantıyı yediniz. Pintilik yapmadınız, içinin kıymasını bol koydunuz. Onun kadar da salata. Mantıyı tek başına yerseniz şekerinizi yükseltirsiniz. Makarnayı tek başına yerseniz şekerinizi yükseltirsiniz. E tost yediniz. Tam tahıllı tost yedim.
Ha bak.
Aldınız iki tane ekmek. Değil mi? İçerisine de peynir koyduk.
Peyniri koyduk. Peynirimiz yok şu anda.
Ne bileyim domates koyduk, sucuk koyduk. Kapattık. Bir bölüm ekmek, bir bölüm ekmek. Pintilik de yapmadık. Şu kadar da onları koyduk. Ne oldu?
Yana da bir portakal suyu koyduk.
Üçte ikisi karbonhidrat.
Koyduk. Zaten buradan kaybetmişiz. Dörtte birin üstüne çıkmışız. Üstüne de ver Allah darbeyi de vurduğunuz zaman bir şeker hastası şunu yesin, şekeri fırlar yukarıya. Genç çocuğumuz bunu yerse ne olur?
Halbuki ne kadar masum.
Şekeri fırlamaz. Şeker hastası olmayan yediğinde fırlamaz. Ama ne olur? İnsülin salgısı artar. İnsülin salgısının artması demek, eğer kapasitesi varsa insülin götürür bunu bir güzel depolar, karın bölgesini başta olmak üzere gittikçe ve bir sonrakine de daha çok acıktırır. İşte şeyin de yaptığı budur. Sabahları örneğin kahvaltıda yediğimiz mısır gevreği diyelim markalardan şu an. Aynı glisemik endeksi yüksektir. Onun için bir sonrakine daha çok acıktırır ve bunların hepsini e, depolar yağ olarak. Ve gittikçe bunu biz devam ettikçe biraz önce de söylediğimiz gibi bir süre sonra pankreas yorulmaya başlayınca yemek sonrası şeker yükselmeye başlar. Daha şeker hastası değiliz. Do- e, bu yükselme başlayınca işte bu tür şeyleri yedikten sonra bizde ağırlık çökmesi, uyku hali. Onun belirtecidir şekerin yükselmesinin.
Yani uygun gıdaları uygun gıdalarla yediğiniz zaman size fayda sağlıyor.
Evet.
Ama siz bir mantıyı, bir makarnayı, bir pilavı tek başına ya da bir pilavı etin yanında yiyorsanız, onun yanında salata yemiyorsanız bu size fayda değil, zarar veriyor. Peki hani dünya nimetlerinden azami ölçüde faydalanmamız gerektiğini hep söylüyorsunuz ya program başından beri, hiçbir şey tam olarak kesemezsiniz. Şöyle minik bir şey yiyeceğim. Ağzım tatlansın. E bunun yanında salata yiyemem. Bunun bana en zararsız hale nasıl dönüştürebilirim?
Şimdi orada da ee, yani ben kaçamak ilacı diyorum hastalarıma. Bir ilaç öneriyorum da onun burada ismini ve şeyini vermek olmaz.
Burada öneremeyiz tabii ilaç.
Ee, o tür yediğimiz yemekte karbonhidratın emilimini geciktirerek şey yapabiliyoruz. Ama onun dışında her türlü yediğimiz şey olur. Burada size bir başka şey daha söyleyeyim. Ee, tecrübemden söylüyorum. Diyetisyen arkadaşlar da önerirler ve insanlarımız hep hafif tatlı diye sütlü tatlılara yönelirler.
Evet, hafif.
Ama süt, sütlü tatlı, size şöyle bir şey söyleyeyim. Bir baklavadan daha çok şeker oynatır. Niye? Sütün içerisinde pirinç veya pirinç unu var. Bir de şeker var.
Nasıl yani hocam? Baklava mı, sütlü tatlı mı dediğimizde?
Baklavadan daha çok oynatır. Sahte bir baklava değilse. Sütlü Nuriye sahte bir baklavadır o. Çünkü niye? Baklavanın içerisindeki yağ ve ceviz veyahut da Antep fıstığı onun emilimini geciktirir. Geciktirdiği için de yavaş emileceğinden dolayı bir muhallebiye göre, bir sütlaca göre daha az oynatır. Çünkü sütlacın içerisinde ne var? Pirinç. Muhallebide ne var? Pirinç unu. Artı şeker var. Hızla emilir. İşte şuradaki örneğimiz. Ama diğeri emilimi daha yavaş, oynatmaz demiyorum. Emilimi daha yavaş olduğu için daha e, yavaş olarak yükseltir.
E, tavuk göğsü, e, tavuğun göğsü olduğu için içinde bir muhallebi veyahut da şey, e, şeye göre, sütlaça göre daha az oynatır.
Puding falan.
Burada bütün püf nokta emilimi geciktirecek, yanında ne kadar çok şey olursa şeker oynatma kapasitesi o kadar düşer. Son yıllarda bu kadar şeker hastalarının falan dikkat ederseniz yetmişli yıllardan sonra patladı. Çünkü niye? E, yetmişli yıllardan sonra yağlar tukaka yapılıp yağların yerini glisemik endeksi yüksek karbonhidratlar aldı. E, mısır şurubu sanayinin e, gelişmesiyle pancar şekerinin vesairenin daha ucuz olduğu için on kat daha ucuz. Yani bunun aynı miktarında mısır şurubunu kullanırsanız fiyat aynı olsa bile bundan on kat daha tatlı olduğu için onda birini koyuyorsunuz.
Evet.
Bu sanayi için büyük bir şey. E, dolayısıyla ama buna göre glisemik endeksi çok daha yüksek olduğu için bütün kronik hastalıkların altında da yatan faktörlerden birisidir.
Şimdi hocam e, seyircilerimiz hattalar ve sizinle buluşmak istiyorlar. Doktorunuz sizi dinliyor. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayın telefon numaralarımız. Profesör Doktor Adnan Gökçel sorularınızı yanıtlayacak. Alo.
Alo Nur Hanım, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Bu sezonun ilk canlı yayın bağlantısı.
Ee,
Vallahi çok özlemişim, özlemişim sesinizi duymayı. Buyurun efendim.
ay biz de çok özledik sizleri. Çok heyecanlıyım. Bir de çok üzgünüm.
Niye?
Ee, dört yaşında bir kızım var ve e, şu an tam teşhis olmasa da bir şekerle mücadelemiz var. Ee, evde şeker ölçme cihazından baktığımda şeker iki yüz seksen çıktı. Biraz abur cubur çok yemişti. Ertesi gün hemen doktora götürdüğümde üç aylık ortalaması altı buçuk çıktı. Ee, C peptit değeri sıfır nokta elli çıktı. İnsülin rezervi normal çıktı. dört civarında çıktı. Ee, ondan sonra hemen bir diyet programı uyguladık. Kan gazları falan normal çıktığı için, e, idrarda da keton çıkmadığı için e, bir ilaç başlamadılar bize. E, biraz diyet yapın, gözlemleyin dediler. üç ay sonra tekrar gelin, tekrar ortalamasına baktıralım dediler. E, bu zaman zarfında tabii çocuğa her şeyi kestim. Şeker, makarna, pilav, yani yükselecek olan her şeyi sınırlı sayıda meyve vermeye başladım. Ee, ara ara ölçtük, ölçümler yaptığım zaman işte e, biraz böyle bulgur pilavı veya bir şeyler yediği zaman yüz yetmiş yüz seksen civarında çıkmaya başladı. E, normal işte sebze ve et yemekleri yediği zaman yüz otuz yüz on o civarlarda çıkmaya başladı.
Hı hı.
E, bu üç aylık içerisinde bir kere iki yüz elliyi gördük hocam. Onun haricinde genelde işte hep böyle spor ve diyet e, programıyla bugüne kadar geldik.
Ya inanamıyorum yani dört yaşındaki bir çocukta şeker hastalığı görülebiliyor.
Ben hoca
Şimdi e, bir yaşı, iki C peptit düzeyinden dolayı büyük bir ihtimal tip bir diyabet.
e, başlangıcı. Şimdi tip bir diyabetle ilgili olarak baktığımız zaman, şimdi bulunduğunuz yeri bilmiyorum. Kime e, hani hangi branşa gittiğinizi bilmiyorum ama bir pediatrik endokrinoloğa gidin. Tip bir diyabetin yüzde ellisi otoimmün dediğimiz e, vücudun kendisinin e, pankreastaki işte olan enzim veya insülinin kendisi veya oradaki e, insülin salgılayan hücreyi düşman olarak belirleyip ona saldırması neticesinde çıkar.
Çok geçmiş olsun. Bu genetik midir hocam?
E, tip bir diyabet tip iki gibi genetik değil. Otoimmün e, olan yüzde ellisi e, aslında otoimmün hastalıklar bir yerde genetik şeylidir.
Yani özür dilerim, otoimmün ne demek hocam?
Onlar da oto kendisinden immün bağışıklık sistemi demek. Vücudun bağışıklık sisteminden kaynaklanan nedenle ki hani bu işte genetik geçiş tarafı, vücut kendi tiroid bezini yabancı olarak tanırsa işte tiroide saldırıp Hashimoto olabilir, fazla uyarıp Graves olabilir veya cildiye ile ilgili vitiligo, pemphigus gibi.
Yani hamileyken anne karnında annenin yaptığı herhangi yediği bir şeyle alakası yok.
Yok yok onlarla falan yok, ilgisi yok. Yüzde ellisi de nedeni belirsizdir.
Çok geçmiş olsun.
Yani birçok faktör burada suçlanmıştır. Virüslerinden tutun da işte sıcaklık farkına vesaire, inek sütüne kadar, ama bunların hiçbirisi de tam bir kanıtlanmış değil.
İnsanın kendisine bir şey olduğu zaman o kadar üzülmüyor da evladına bir şey olduğu zaman yani canının yarısı gidiyor.
İşte e, dolayısıyla onun için sıkı takip etmek gerekiyor. Bu gibi olaylarda bazen böyle bizim balayı dönem dediğimiz dönem de olabiliyor. E, onun için muhakkak uyanık olun. E, hani birden böyle bir saldırıp harap edip çocuğu şeker komasına sokma durumu olmasın diye. E, ikincisi işte biraz önce konuştuğumuz gibi siz de çok güzel bir şekilde söylediniz. Hani ne zaman karbonhidrat yerse yukarıya gittiğini ama dengeli yediğinde düzenli gittiğini siz de söylemiş olduğunuz yiyeceklerle söyle, e, söylediniz. Onun için muhakkak çocuğumuzu devamlı dengeli bir şekilde besleyelim ve uyanık olun. Hani ani saldırıp e, pankreastaki hücreleri harap edip şeker komasına sokma durumu olabilir. O nedenle uyanık olun.
Allah'ım şifa versin. Rabbim çocuğunuzun en güzel günlerini yaşamanızı nasip etsin. Ne diyelim, derdi veren Allah dermanı bir yerlerde gizli tutuyor. Eminim inşallah minik yavrumuz önce Allah'ın izni, sonra doktorlarımızın gayreti, sizin de çabalamalarınızla. Çünkü bakın hocam ne diyor? Uyanık olmak gerekir. Çocuğun üzerinde olmak lazım. O anı iyi e, kontrol altına almak lazım. Rabbim şifa versin. Diğer telefonumuzu alalım. Alo. Ertuğrul Bey.
Evet.
Hoş geldiniz efendim. Canlı yayındasınız.
Hoş bulduk.
Buyurunuz.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Ee, hocam, ee, kolay gelsin.
Sağ olun.
<laughs> Şimdi e, bu dumbbell kaldırmak, yani e, ağırlık kaldırmak kaslar için iyi oluyor. Şeker hastalığına iyi gelir mi? Bir de yoğurt mesela, evde yapılmış yoğurt iyi gelir mi?
E, kadayıf şey kadayıf diyorum ya, bamya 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 yemeği e, iyi gelir mi?
E, dumbbell, siz şeker hastası mısınız?
<laughs> Yok, ben şimdi, e, iki, iki, iki tip, ikinci tip e,
Tip iki.
Tip iki
yani yüz
Evet, şeker hastası.
diyabetsiz. Evet, şeker hastasısınız. Dumbbell kaldırıyor musunuz evde?
yüz, yüz kaldırıyorum.
Kaldırıyorsunuz. Ee,
yüz kırk çıkıyor, yüz otuz çıkıyor.
Şöyle e, tamam.
tek tek soruları cevaplayalım. Dumbbell kaldırdığı zaman iyi geliyor mu hocam?
Dur, oraya geleceğim. Şimdi egze, e, egzersiz insülinden bağımsız olarak şekerin hücre içine girip kullanılmasını sağlar.
Hı hı.
Dolayısıyla e, egzersiz her zaman yararlıdır. Aerobik tip egzersiz e, hücre içine insülinin girip kullanılmasını sağladığından dolayı e, yararlıdır ve bunun etkisi maksimum kırk sekiz saat sürer. Onun için biz e, her gün veya mümkün değilse gün aşırı aerobik tip bir egzersiz öneririz.
Hı hı.
E, ağırlık tipi egzersizin de önemi şudur. Kas kitlemizi ne kadar arttırırsak e, dolayısıyla bu şekeri kullanacak e, hücre sayımızı arttırmış olacağız. İnsülin duyarlılığımızı arttırmış olacağız. Onun için aerobik tip egzersiz ile ağırlık tip egzersizi kombine edersek, örneğin bir gün birini bir gün birini gibi çok daha yararlı olur.
Daha faydalı olur. Yoğurt iyi geliyor mu?
Ee, şimdi ev yapımı yoğurt e, bence en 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 iyi probiyotiktir.
Hı.
Dolayısıyla e, bağırsak sağlığımız açısından hep probiyotik derler ya, kefir gelir tabii.
Şekere iyi geliyor mu?
E, ke, bağırsak sağlığımızı düzgün tutarsak bütün sağlığımızı da düzgün tutmuş olur. Son zamanlarda moda oldu ya ikinci beyinde.
İkinci beynimiz çünkü.
E, yine kefir ben pek sevmem. Ee, ama seviyorsanız iyi bir probiyotiktir. En iyi prebiyotik de yine ev yapımı, özellikle elma sirkesiyle yaptığımız lahana turşusudur. Yani bütün turşular da lahana turşusu elma sirkesiyle çok iyidir.
Hocam,
Elma sirkesi de şeker hastalığı açısından e, çok yararlıdır. Ve e, nar ekşisinden kesinlikle uzak duruyoruz ama.
ha, nar ekşisini hep söylüyorsunuz her yayında.
Ha, bamya e, sebze olaraktan tabii ki yararlıdır.
Hocam ama çok şekersiniz ya.
Lif yapısı da iyidir.
Diyor, <laughs> hocam diyor ki kefir mesela ama ben pek sevmem. <laughs>
Ya tadını sevmiyorum, yoksa yararlı bir şey.
Şeker hastalığına iyi gelen, ha, şeker hastaları özellikle salatalarına e, nar ekşisi koymasınlar.
Li, li, evet, limon, zeytinyağı, elma sirkesi istedikleri gibi koyabilirler.
Hı hı.
Nar ekşisi ve salata sosundan uzak duralım. Bak biraz önce ne dedik? Meyve yükseltir dedik. Meyve suyundan uzak durun dedik.
Evet.
E, nar suyu kaynatınca nar ekşisi olur.
Nar ekşisi tabii.
Nar suyundan bile daha çok e, şeker yükseltme kapasitesi.